İyi akşamlar arkadaşlar. Belediye Meclisimiz beş bin üç yüz doksan üç sayılı yasanın yirminci maddesi uyarınca iki bin yirmi beş Şubat ayı olağan toplantılarından birisi için bir araya geldik. Yoklamayı yapar mısınız?
Aygül Çiloğlu, Kemal Pektaş, Veli Öner, Derya Aktan, Umut Kurt, Görkem Şişko, Tamer Ermut, Fikri Şentürk Mazeretli, Gönül Çelik, Hamiyet Gülaçar, İsmet Karabayır, Emrah Arslan, Furkan Çolak, Ahmet Eren Gültekin, Ayça Cebelli, Recep Ay, Atakan Bozar, Halis Kutlu Mazeretli, Metin Özkan, Eylül Çoğul, Başak Özkul, Nurgül Erbaş, İsa Akbıyık, Münevver Bilgen, Ali Deroğlu, Sedat Demir, Celalettin Türkoğlu, Namigar Esra Akkuş, Cafer Yıldız, Sedat Kum, Ersan İnan. Çok.
Evet, çoğunluğumuz var. Evet sevgili arkadaşlar, gündemimize geçmeden önce bir konuya değinmek istiyorum. Ee, son zamanlarda Lüleburgaz kamuoyunda çokça tartışılan bir konu oldu biliyorsunuz. Yeni sanayi esnafımızın bir tepkisi oldu. Ee, su, atık su ve katı atık bedelleriyle ilgili. Ee, bu konuyla ilgili ben hem Cumhuriyet Halk Partisi Grup Başkan Vekilimiz hem de Adalet ve Kalkınma Partisi Grup Başkan Vekilimizle görüştüm. Ee, bu konuyla ilgili adaletsiz bir durum var ise bunun ortaya çıkabilmesi, toplumdaki adalet duygusunun örselenmemesi adına ben arkadaşlarımla görüştükten sonra bir komisyon oluşturması, Cumhuriyet Halk Partisi ve Adalet ve Kalkınma Partili Belediye Meclisi üyelerinin de içerisinde bulunacağı bir komisyon oluşturulmasını, bu komisyonun konuyu irdelemesini, ayrıntılı incelemesini ve eğer bir haksızlık ve adaletle ilgili bir sıkıntı varsa bunun giderilmesi için çalışmasını öneriyorum. Sizler uygun bulur musunuz arkadaşlar? Sedat Bey?
Başkanım bizim için de uygundur. Bununla ilgili ufak bazı bir şeyler söylemek istiyoruz sadece. Ee, öncelikle sanayi esnafıyla başlayan burada e, yanlışlıklarla alakalı Eylül ayındaki meclis toplantısında zaten biz e, bu konuları irdeledik. Ancak burada sadece sanayinin değil, diğer bütün e, konutlar da olmak üzere, irdelenmek üzere bir komisyon kurmasını ve varsa buradaki eksiklerin giderilmesi hususunda e, eksiklerin tamamlanmasını değerli buluyoruz.
Evet.
E, bunun da bir aylık bir çalışma süresi gerektireceğini öngördüğümüz için bununla ilgili çalışmalar bittikten sonra değerlendirme yapılmak üzere biz de bu komisyonun kurulmasını uygun buluyoruz.
Evet, en az bir ay sürecek, en kısa süre. Peki, teşekkür ederim.
Ancak size şahsımız olarak bazı idari önerilerimiz var. Bunlar çünkü her ihale süreçlerinde veya bu fiyatların belirlenmesinde maliyet analizleri üzerinden belirledikleri için arkadaşlarımızın bizim biliyorsunuz e, Ahmet Bey Barajı'ndan buraya su getirilmesiyle ilgili, D S ile ilgili protokol süreçlerimiz vardı. Gecikme süreçleri olduğu için bu sizin su maliyetlerinizi ve fiyatları etkilediği unsurlar vardır. Burayı hızlandırmanız elzem olacaktır. Bu birinci konu. İkinci konu da biliyorsunuz Katı Atık Birliği'nin de başkanısınız zaten.
Hı hı.
Katı atıklarımızı biz buradan arabalarla Kırklareli'ne götürüyoruz. Ancak biz geçen dönemde de olduğum için de biliyorum, e, Pınarhisar yolu üzerinde kamu yararı kararıyla, bakanlığımızın yararıyla e, bir katı atık tesisi, aslında ayrıştırma tesisi ruhsatı aldık. Bu tesisin de işleve geçmesi buradan gidecek e, nakliye bedellerini de ciddi anlamda azaltacağı için bunların da bir an önce tasarlanmasının bu süreçlere veya bundan sonraki süreçlere, bizden sonraki süreçlere de katkı sağlayacağınızı düşünüyoruz.
Hı hı.
İdari olarak da sizin bunları dikkate alacağınızı öngörüyoruz. Meclisi, kamuoyu saygıyla selamlıyoruz.
Çok teşekkürler. E, Emrah Bey, sizler ne düşünüyorsunuz?
Evet değerli başkanım, e, bizler de e, meclis öncesi görüştüğümüz üzere bu konuda hemfikiriz. Tüm meclis üyesi arkadaşlarım da e, burada bir adaletsizlik ya da bir haksızlık ya da bir yanlışlık varsa bu konunun incelenmesi ve önümüzdeki süreçte de tekrar değerlendirmesi konusunda hemfikir. Biz de Lüleburgaz halkının yanında olmaya devam edeceğiz. Bu konuda da biz de destekliyoruz bu fikrinizi.
Peki. O zaman komisyon çalışmalarına başlıyor ve en kısa sürede en uygun bir şekilde çalışması tamamladıktan sonra e, bizim meclisimize sunuyor. Mecliste de gereken görüşülüyor. Teşekkür ediyorum her iki gruba da. Grup başkan vekilimize de. Gündeme geçmeden yine önce iki tane ek gündem maddesi önerisi var. Bunların gündeme alınmasını öneriyorum ve oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler kabul edilmiştir. Buyurun.
Başkanlık makamına. İlgi A. Lüleburgaz Şoförler ve Otomobilciler Esnaf Odası Başkanlığı'nın yedi bir iki bin yirmi beş tarih ve iki bin yirmi beş Taksim sıfır sıfır bir sayılı yazısı. B. S S yüz beş Nolu Lüleburgaz Kent İçi Yolcu Taşımacılığı Kooperatifi'nin yirmi bir iki bin yirmi beş tarih ve yüz on bir milyon yüz altmış yedi bin beş yüz altmış dört sayılı dilekçesi. İlgi A ve İlgi B sayılı yazı ile şehir içinde faaliyet gösteren ticari taksi ve şehir içi toplu taşıma araçlarının ücret tarifelerinin yeniden belirlenmesi talep edilmiş olup, beş bin üç yüz doksan üç sayılı Belediye Kanunu'nun on beş Taksim P maddesi, Lüleburgaz Belediyesi Ticari Taksi ve Durakları Yönetmeliği'nin on yedinci maddesi ve Lüleburgaz Belediyesi Şehir içi Toplu Taşıma Araçları Yönetmeliği'nin on dördüncü maddesi hükümlerince taleplerin incelenerek uygulamaya esas kararın alınması hususunda meclisçe gereğini arz ederim. Raif Bıyıktaş, Zabıta Müdürü.
Konunun Plan ve Bütçe Komisyonu'na havalesini öneriyorum. Komisyon havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler kabul edilmiştir. Buyurun beyler.
Başkanlık makamına sıfır dört sıfır yedi iki bin yirmi üç tarih ve iki bin yirmi üç Taksim seksen üç sayılı meclis kararı ile kurulan Lüleburgaz Belediyesi İklim Değişikliği ve Sıfır Atık Müdürlüğü'nün çalışma usul ve esaslarını düzenleyen Lüleburgaz Belediyesi İklim Değişikliği ve Sıfır Atık Müdürlüğü Çalışma Yönetmeliği hazırlanıp yazımız ekinde sunulmuştur. Yönetmeliğin meclisçe görüşülerek karara bağlanmasına arz ederim. Dilek Çetin Çivi, İklim Değişikliği ve Sıfır Atık Müdürü.
Bu konunun komisyon başkanlarından oluşan komisyona havalesini öneriyorum. Komisyona havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler kabul edilmiştir. Buyurun.
Başkanlık makamına yirmi iki bir iki bin yirmi beş tarih ve yüz altmış sekiz bin yüz yetmiş iki kayıt numaralı dilekçe ile Ruhi Yalçın tarafından kurumumuza yapılan başvuruda ilçemiz Sevgi Mahallesi bin dört ada üç parsel numaralı taşınmaz üzerinde bulunan Genç Değişim Eğitim Kurumu'na yönelik spor tesisi ihtiyacı bulunduğundan bahisle söz konusu parselin bitişiğinde bulunan bin dört ada otuz üç parsel numaralı taşınmazda spor tesisi kullanımına yönelik imar planı yapılması amacıyla kurum görüşlerinin alınması talep edilmektedir. Konunun meclisçe görüşülerek karar verilmesi hususunda gereğini arz ederim. Anıl Sülçen, İmar ve Şehircilik Müdürü Vekili.
Bu konunun İmar Komisyonu'na havalesini öneriyorum. Komisyona havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler kabul edilmiştir. Buyurun Sevgili Hanım.
Başkanlık makamına otuz on iki iki bin yirmi dört tarih ve yüz altmış dört bin dört yüz kırk sekiz kayıt numaralı yazı ile Trakya Elektrik Dağıtım Anonim Şirketi tarafından kurumumuza yapılan başvuruda ilçemiz Cumhuriyet Mahallesi Sakızköy Ara Sokak ile Emrullah Efendi Ara Sokak kesişimindeki park alanında yer alan D M sıfır iki T R on dokuz numaralı trafo tesisinin plana işlenmesine yönelik hazırlanan bir bölü bin ölçekli uygulama imar planı değişikliğinin değerlendirilmesi talep edilmektedir. Konunun meclisçe görüşülerek karar verilmesi hususunda gereğini arz ederim. Anıl Sülçen, İmar ve Şehircilik Müdürü Vekili.
Bu konunun da İmar Komisyonu'na havalesini öneriyorum. Komisyona havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler kabul edilmiştir. Buyurun Ayşe Hanım.
Başkanlık makamına yirmi yedi bir iki bin yirmi beş tarih ve yüz altmış dokuz bin elli bir kayıt nolu dilekçe ile belediyemize müracaat eden Lüleburgaz Özel Sağlık Hizmetleri Anonim Şirketi, ilçemiz Dere Mahallesi'nde bulunan iki bin yüz elli iki nokta yirmi yedi metrekare yüzölçümüne sahip iki bin yüz otuz üç ada dört numaralı parselin sahibi olduklarını belirterek tasdikli imar planında özel sosyal tesis alanında kalan taşınmazlarının turizm tesisi alanına dönüştürülmesini içeren imar plan değişikliği teklifinin değerlendirilmesini talep etmektedir. Konunun meclisçe görüşülerek karar verilmesini arz ederim. Anıl Sülçen, İmar ve Şehircilik Müdürü Vekili.
Bu konunun da İmar Komisyonu'na havalesini öneriyorum. Komisyona havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler kabul edilmiştir. Buyurun.
Başkanlık makamına yirmi yedi sıfır bir iki bin yirmi beş tarih ve yüz altmış dokuz bin elli üç kayıt nolu dilekçe ile belediyemize müracaat eden Lüleburgaz Özel Sağlık Hizmetleri Anonim Şirketi, ilçemiz Dere Mahallesi'nde bulunan iki bin dört yüz altmış iki nokta seksen metrekare yüz ölçümüne sahip beş yüz doksan dört ada yirmi yedi numaralı parselin sahibi olduklarını belirterek tasdikli imar planında özel sosyal tesis alanında kalan taşınmazların sağlık tesisi alanına dönüştürülmesini içeren imar planı değişikliği teklifinin değerlendirilmesini talep etmektedir.
Konunun meclisçe görüşülerek karar verilmesini arz ederim. Anıl Sülçen, İmar ve Şehircilik Müdürü Vekili.
Bu konunun da İmar Komisyonu'na havalesini öneriyorum. Komisyon havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler kabul edilmiştir. Buyurun Ayşe Hanım.
Başkanlık makamına. Belediyemiz norm kadrosunda boş bulunan aşağıda belirtilen kadroların ekte sunulan iki sayılı boş kadro değişikliği cetveli ile dört Temmuz iki bin on yedi tarih ve iki bin on yedi Taksim elli dört, bir Kasım iki bin on yedi tarih ve iki bin on yedi Taksim seksen altı, üç Eylül iki bin on sekiz tarih ve iki bin on sekiz Taksim yüz bir sayılı meclis kararları ile ihdas edilen üç adet on bir dereceli şoför kadrosunun iptal edilerek üç adet beş dereceli veri hazırlama ve kontrol işletmeni kadrosu ihdas edilmesi. iki Mayıs iki bin yirmi üç tarih ve iki bin yirmi üç Taksim altmış bir sayılı meclis kararı ile ihdas edilen bir adet on bir dereceli memur kadrosunun iptal edilerek bir adet beş dereceli veri hazırlama ve kontrol işletmeni kadrosunun ihdas edilmesi. bir Eylül iki bin yirmi üç tarih ve iki bin yirmi üç Taksim yüz sayılı meclis kararı ile ihdas edilen bir adet üç dereceli veri hazırlama ve kontrol işletmeni kadrosunun iptal edilerek bir adet beş dereceli veri hazırlama ve kontrol işletmeni kadrosunun ihdas edilmesi. bir Mart iki bin yirmi dört tarih ve iki bin yirmi dört Taksim yirmi dört sayılı meclis kararı ile ihdas edilen bir adet bir dereceli Sosyal Destek Hizmetleri Müdürü kadrosunun iptal edilerek bir adet bir dereceli Kültür ve Sosyal İşler Müdürü kadrosunun ihdas edilmesi. on bir Kasım iki bin on dokuz tarih ve iki bin on dokuz Taksim yüz elli sekiz sayılı meclis kararı ile ihdas edilen bir adet bir dereceli Kültür İşleri Müdürü kadrosunun iptal edilerek bir adet bir dereceli Tarımsal Hizmetler Müdürü kadrosunun ihdas edilmesi hususunun meclisçe karara bağlanmasını arz ederim. İki sayılı boş kadro değişiklik cetveli tablosu ekranda görüldüğü gibidir. Selçuk Kurt, İnsan Kaynakları ve Eğitim Müdürü Vekili.
İnsan Kaynakları ve Eğitim Müdürlüğü'nün boş kadro değişikliği teklifini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler kabul edilmiştir. Buyurun.
Başkanlık makamına on on iki bin yirmi dört tarih ve iki bin yirmi dört Taksim yüz on sekiz sayılı meclis kararı ile belirlenen ücret tarifesine ilave olarak kent genelinde belediyemiz tarafından oluşturulan reklam alanlarının metrekare bazında ücret tarifesinin meclisçe görüşülerek karara bağlanması hususunda gereğini arz ederim. Ahmet Cem Sayın, Basın, Yayın ve Halkla İlişkiler Müdür Vekili.
Bu konunun Plan ve Bütçe Komisyonu'na havalesini öneriyorum. Komisyona havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler kabul edilmiştir. Buyurun Ayşe Hanım.
Başkanlık makamına. İlgi A on yedi bir iki bin yirmi beş tarih ve yüz altmış yedi bin üç yüz yirmi bir sayılı dilekçe. B on yedi bir iki bin yirmi beş tarih ve yüz altmış yedi bin üç yüz yirmi sayılı dilekçe. C on yedi bir iki bin yirmi beş tarih ve yüz altmış yedi bin iki yüz elli üç sayılı dilekçe. D yirmi yedi bir iki bin yirmi beş tarih ve yüz altmış dokuz bin kırk yedi sayılı dilekçe. E yirmi yedi bir iki bin yirmi beş tarih ve yüz altmış dokuz bin kırk dokuz sayılı dilekçe. F yirmi yedi bir iki bin yirmi beş tarih ve yüz altmış dokuz bin kırk iki sayılı dilekçe. G yirmi yedi bir iki bin yirmi beş tarih ve yüz altmış dokuz bin kırk üç sayılı dilekçe.
beş bin üç yüz doksan üç sayılı Belediye Kanunu'nun on dört Taksim B maddesinde yer alan, yurt içi ve yurt dışı müsabakalarda üstün başarı gösteren veya derece alan öğrencilere, sporculara, teknik yöneticilere ve antrenörlere belediye meclisi kararıyla ödül verilebilir. Amir hükmü gereğince belediyemize müracaat eden başarılı sporcu ve antrenörlerin belediyemizce ödüllendirilmesi hususunun meclisçe görüşülerek karara bağlanmasını arz ederim. Samet Servet, Sosyal Destek Hizmetleri Müdürü Vekili.
Konunun Plan ve Bütçe Komisyonu ile Sosyal Hizmetler Komisyonlarına ortaklaşa havalesini öneriyorum. Komisyonlara havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler kabul edilmiştir. Buyurun Eylül Hanım.
Başkanlık makamına. Başkanlığımız emrinde görevli memur personelin müktesebi sebebiyle ekte sunulan üç sayılı dolu kadro değişikliği cetveli ile sıfır üç Ekim iki bin yirmi dört tarih ve iki bin yirmi dört Taksim yüz on altı sayılı meclis kararı ile ihdas edilen bir adet dört dereceli mühendis kadrosunun iptal edilerek bir adet üç dereceli mühendis kadrosunun ihdas edilmesi hususunun meclisçe karara bağlanmasını arz ederim. Selçuk Kurt, İnsan Kaynakları ve Eğitim Müdür Vekili. üç sayılı dolu kadro değişiklik cetveli ekranda görüldüğü gibidir.
Evet, ekranda görmüş olduğumuz İnsan Kaynakları Eğitim Müdürlüğü'nün dolu kadro değişikliği teklifini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler kabul edilmiştir. Buyurun.
Başkanlık makamına. beş bin üç yüz doksan üç sayılı Belediye Kanunu'nun Meclisin Görev ve Yetkileri Bölümü on sekiz Taksim B maddesinde yer alan bütçe ve kesin hesabı kabul etmek, bütçede kurumsal kodlama yapılan birimler ile fonksiyonel sınıflandırmanın birinci düzeyleri arasında aktarma yapmak, yetkisi doğrultusunda ekteki tabloda yer alan müdürlükler arası ödeneklerin aktarılması hususunun meclisçe görüşülerek karar verilmesini arz ederim. Yeşim Çakır, Mali Hizmetler Müdürü.
Bu konunun Plan ve Bütçe Komisyonu'na havalesini öneriyorum. Komisyon havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler kabul edilmiştir. Gündemimizdeki maddeler burada sona erdi arkadaşlar. Bir sonraki meclisimiz altı Şubat Perşembe, pardon, yok bir şey değil mi? Heh, altı Şubat Perşembe saat on sekiz uygun mudur? Peki. Oturumu kapatma oylarınızı sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler kabul edilmiştir. Herkese iyi akşamlar.